İyi günler değerli izleyiciler. Bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki Salı. Korkusuz gazetesinde yayınlanan yazılarımı sizler için okuyorum. İlk yazım. Bir soralım bakalım. Erdoğan sansüre uğradığını ve faizin düşmediğini biliyor mu? Çok garip günler yaşıyoruz. A K P Genel Başkanı Erdoğan yeni yapılan camilerin en büyüğü olan Çamlıca Camii'nde eline mikrofonu alıp bir konuşma yapıyor. Sanatçı Sezen Aksu'yu işaret ederek hakaretlerin bini bir para. Bütün bunların karşısında dimdik ayakta duracak olan sizlersiniz. Hazreti Adem Efendimiz'e kimsenin dili uzanamaz. O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak bizim görevimizdir. Havva validemize kimsenin dili uzanamaz. Onlara had bildirmek görevimizdir dedi. Bugüne kadar duyulmamış sertlikte bir konuşmaydı bu. Ülkeyi yöneten birinin ne kadar rahatsızlık duyarsa duysun, söylenilen bir söz üzerine bir sanatçıyı böyle hedef yapması elbette yakışık almaz. Erdoğan'ın bu kadar sert sözler söylemek yerine Sezen Aksu'yu uyarması ve özür dileyin demesi toplumsal barış içinde çok yararlı olacaktı. Ancak bu cami konuşmasını yandaş medyayı izleyenler hiç öğrenmedi ve öğrenmeyeceklerdi. Çünkü Erdoğan bu konuşmayı yapar yapmaz sarayın danışmanı Fahrettin Altun medyayı arayarak bu konuşma yayınlanmayacak talimatı verdi. Nitekim bu talimata neredeyse bütün medya uydu. Peki ne oldu da böyle bir yasak geldi? Erdoğan o konuşmadan pişmanlık mı duydu? Söylediklerinin yanlış olduğunu mu düşündü? Yoksa Erdoğan'ın uğradığı sansürden haberi bile yok mu? Saraydakiler amanın bu kadar da olmaz, en iyisi bunu hiçbir yerde yayınlatmamak gerek diye mi düşündü? Biraz geçmişe baktığımızda Erdoğan'ın birkaç kere kandırıldım demesi dışında söylediği sözlerden pişmanlık duyduğunu belirten tek olayı bile yok. Sezen Aksu konusuna özellikle dini açıdan yaklaştığı için bundan da bir pişmanlık duyması bana pek mümkün gelmiyor. Tabii bir de faizin düşürülmemiş olması konusu aklıma geliyor. Erdoğan uzun zamandır ekonomist olduğunu, hatta bunun kitabını yazdığını belirterek faiz neden enflasyon sonuçtur diyor ve ısrarla ekliyor. Bu can bu bedende oldukça faizler artmayacak, düşecek. Geçen hafta Merkez Bankası toplantısı vardı ve sonuçta faizin serbest sabit kalmasına karar verildi. Yani Erdoğan'ın en hassas olduğu konuda bir karar almadı. Tam tersine Erdoğan'ı öfkelendirecek bir tutum takındı. Ancak o günden bu yana Erdoğan'dan tek kelime bile duymadık bu konuda. Cami sansürü olayından sonra kendi kendime acaba diyorum, Erdoğan bu gelişmeleri hiç bilmiyor mu? Cami konuşmasının yayınlanmasının yasaklandığından haberi yok mu? Faizlerin sabit tutulduğu kendisine söylenmedi mi? Burası yeni Türkiye. Olmaz mı? Olur olur, bal gibi olur. Öneri. Önce patronlar patronlar kazançlarını neden dövize çeviriyor sorusunun cevabını bulun, gerisi kolay. Maliye Bakanı Nurettin Nebati bir ara kaybolmuştu ortalıktan. Hatta kimileri Erdoğan çok kızmış falan bile dediler. Oysa yoktu öyle bir şey. Nebati ve çevresi her şeyin güllük gülistanlık olduğunu Erdoğan'a çok güzel anlatıyorlar. Efendim diyorlar, çok kısa bir süre sonra hem fiyatlar inecek hem dolarda ciddi azalma olacak hem de faizler tek haneli rakamları görecek. Erdoğan inanıyor bunlara besbelli. Hele şimdi bir de sermaye çevrelerinin on milyar dolar bozdurmalarını bekliyoruz sözleri yayıldı ortalığa.
Bakan Nebati ekonomide çok güçlü adımlar attıklarını, bu nedenle mevduatlarını dövizde tutan iş dünyasının bu hesapları T L'ye çevireceklerine inandığını söylemiş. Tabi gayri resmi olarak patronlara bir hafta içinde en az yüzer milyon dolar bozdurun yoksa diye başlayan telefonlar edildiği de söyleniyor. Umarım bunlar dedikodudur. İş insanları toplam on milyar dolar bozdurur mu bilemem ama hükümetin asıl yapması gereken patronların neden kazançlarını T L'de değil de dövizde tuttuğunu araştırmaktır. Herhalde toplam mevduatın üçte ikisinin dövizde tutulması kişilerin keyfinden olmuyor. Demek ki başta patronlar olmak üzere parası olan büyük çoğunluğun bu ülkeye ve yönetime güvenleri kalmamış. Kafamı bozan şeyler. Bakın bizden olanlar neler söyleyebiliyor. Bugüne kadar belki bizde de dünyada da binlerce kez yapılan Adem Havva göndermesine nedense bu kez iktidar kanadı pek bozuldu. Sanatçı Sezen Aksu müthiş bir linçe uğruyor şu sıralar. Erdoğan camide tam da minberde eline mikrofonu alıp dillerini koparırız dedi. Tabii en büyük isim böyle konuşunca taraftarlarının şiddet yanlısı olanlarına da gün doğmuş oldu. İşte bunlardan biri Sezen Aksu için suç duyurusunda bulunmuş. Bu doğrular tabii de ifadeler çok korkunç. Bakın bunların suç duyurusundan sonra kullandığı cümlelerden bazıları şöyle. Köksüz, adına minik serçe dediğimiz aslında Adem Aleyhisselam'ı yoldan çıkaran şeytanın yolundan giden biridir Sezen Aksu. Şehitlerimize asla laf söyletmeyiz. Bundan sonra da söyletmeyeceğiz. Onlara laf söyleyenlerin dillerini keseceğimizi buradan ilan ediyoruz. İçişleri Bakanımızın da dediği gibi beyinlerine sıkacağız, kafalarına, inlerinde hepsini ezeceğiz. Dağda P K K'yı Kandil'de nasıl eziyorsak onları savunanlara da bunu bir daha söylüyoruz. Yüz yıldır sindirdiğimiz bu millet artık ayağa kalkmıştır. Bugünden sonra dinimize, imanımıza, mukaddesatımıza dil uzatanlar bilsinler ki artık eski Türkiye yok. Allah ayetinde şöyle buyurmaktadır. Bu din Allah'ındır. Küfür ve iman kıyamete kadar savaşacaktır. Biz de iman tarafındayız. Bu imanın serhadlarıyız, neferleriyiz. Bizim neslimizin sonu gelmeden bu din çökmeyecektir. Bu ifadelerle ilgili şu ana kadar kimse harekete geçmedi. Öyle ya, söylenen ne olursa olsun sonuçta bunlar bizden ama mantığı ağır basıyor. Komik. Burada Yeni Şafak gazetesinin e, bugün dünkü e, birinci sayfasının fotoğrafı var. O fotoğrafta manşet rüşvete zam diye bir başlık, onun altına yazdığım yazı. Ne yapsınlar? Yıllardır herkesin bildiği rüşveti, yolsuzlukları, döviz fiyatlarındaki yükselişi, enflasyonun gerçek boyutunu, zamları yazamayınca çaresizlikler içinde bu tür komiklikler yapıyorlar. Bu zamanda yandaş medya olmak da zor be kardeşim. Her gün saçmalayacaksın, her gün gülünç olacaksın ama hiçbir şey yokmuş gibi davranacaksın.
Canımı sıkan şeyler. Turkovac konusunda bu nasıl sorumsuzluktur böyle? Önce Çin malı Sinovac'ları dayadılar bu millete. Hatta öyle ki altmış beş yaş üstündekilere bu aşıyı neredeyse zorunlu tuttular. on iki milyon kişi bu aşıdan oldu. Sonra dediler ki bu Çin aşısı pek etkili değilmiş meğerse. Bu nedenle siz iki dozda BioNTech aşısı olun. Türkiye'nin milyonları Sinovac'ta eritildikten sonra bu kez BioNTech'lere milyonlarca dolar akıtıldı. Üstüne birer de hatırlatma dozu yapılıyor biliyorsunuz. Şimdi yerli ve milli tantanası yapılarak Turkovac adı verilen aşı çıkarıldı ortaya. Gerçi şu ana kadar Devlet Bahçeli dışında kimsenin bu aşıyı yaptırdığına tanık olmadık. Tıp uzmanları da bu yerli ve milli denilen aşının henüz yeterli testlerden geçmediğini söylediler. Saray medyası hemen linç kampanyasına başladı. Öte yandan da bu aşının tüm dünyadaki en iyi aşılardan biri olacağı propagandasına başladı. Ancak şimdi ne görelim? Avrupa İlaç Ajansı'ndan yapılan resmi açıklamada Turkovac adlı aşının Covid on dokuza karşı kullanım amacıyla Avrupa Birliği'nde kullanım onayı alabilmesi için bize bir başvuru gelmesi gerekiyor. Oysa böyle bir başvuru yok denildi. Bildirme zorunluluğu yok elbette ama işte bu yapılmayınca yerli ve milli aşımız dünyanın hiçbir ülkesinde kullanılamıyor. Bu aşıyı olanlar başta Avrupa ülkeleri olmak üzere hiçbir ülkeye giremiyor. Kısacası burada da güç şımarık, güç şımarıklığının sonucu çuvallamış oldular. Ve son yazım, e, hoşuma giden şeyler. B T P'de ezber bozan erken seçim açıklaması. Büyük Türkiye Partisi çok farklı bir siyaset izliyor. Haydarbaş dönem, Haydarbaş döneminde de çok ciddi ekonomik çıkışlar yapmıştı parti. Ayrıca Haydarbaş'ın mütedeyyin yapısına rağmen Atatürk'e sahip çıkması ve anlamanın her vatandaşa, vatandaşın görevi olduğunu söylemesi ve çok ses getiren bir Atatürk kitabı yazması da hafızalarda. Buna bir de başa sağlığında çok yakın olan isimlerden İsmail Özkan şiirlerinden oluşan Yaşayan Atatürk kitabı eklendi. B T P'nin başında şu anda Haydarbaş'ın oğlu Mustafa Baş var. Çok genç yaşına rağmen siyasette belli bir mantık çerçevesinde kendi kitlesini her gün büyüterek yola devam ediyor. Genç Mustafa Baş kısa bir süre önce erken seçim konusunda ezber bozan bir çıkış yaptı. B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş, tarihe not düşün, erken seçim istemiyorum dedi. Muhalefet neredeyse her gün erken seçim çağrısı yaparken B T P Genel Başkanı Mustafa Baş sosyal medya hesabında şunu yazdı. Eğer hükümet seçim isterse hazırız ama istiyorlarsa getirsinler sandığı. Aksi halde milletin tercihi gereği verilen süreyi hükümetin kullanmasından yanayım. Söylediğimin ne kadar anlamlı olduğunu zamanla anlayacak herkes. Evet, bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki Salı. Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okudum. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.